Konuşmasına Yargıtay 3. Ceza Dairesi ile Anayasa Mahkemesi arasında yaşanan krize değinerek başlayan Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, Genel Kurul salonunda sürdürülen oturma eyleminin sürdüğünü hatırlattı.
Mesele bir devlet krizidir. Mesele anayasanın bir sayfasını tanımayayım, ses çıkmazsa öbür sayfasını da tanımam deyip yarın meclisi de tanımamanın, ülkede anayasasız bir düzeni dayatmanın, belki yarın öbür gün seçimleri yapmamaya falan kalkışmanın hesabı içinde olan bir darbe girişimine direnip direnmeme meselesidir. O yüzden Cumhuriyet Halk Partisi bu darbe girişimine, Recep Tayyip Erdoğan'ın başına geçtiği darbe girişimine direnmeye karar verdi. Grubumuz ilk günden itibaren toplandı ve şu an tam 280 saat oldu. Şu arkadaki genel kurul salonunu boşaltmadık. Nöbetçi arkadaşlarımız orada adalet oturumu yapıyorlar.
AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi arasında 50+1 tartışması yaşandığını söyleyen Özgür Özel, anayasa değişikliğine destek olmayacaklarını kaydetti.
Bizim Cumhuriyet Halk Partisi olarak bunlarla meşgul olmamız mümkün değil. Şundan dolayı değil. Şimdi Sayın Erdoğan, sen ne değiştireceksin bilmiyorum. Sistem mi değiştireceksin? Ortak mı değiştireceksin? İttifak mı değiştireceksin? Rahmetli Erbakan'a attığın kazıkta olduğu gibi gömlek mi değiştireceksin? Ne değiştirsen değiştir ama emin ol bizimle birlikte anayasa değiştiremeyeceksin. Biz kendisi için, Erdoğan için değil Erdoğan için yapılmış bir anayasaya 2 yıl sonra ya bu kıyafetin kolu uzun, paçası sarkıyor, burası dar geliyor diyorsa biz ona şunu söyleyeceğiz. Anayasa Erdoğan için değil Erdoğan için yapılır. O da toplumsal mütabakatla yapılır. Öyle MHP ile baş başa verdik, noktasını virgülünü değiştirmez dersen seni böyle esir alırlar kardeşim. Derdine kendin yan. Git derdini başka tarafta anlat.